Selamünaleyküm arkadaşlar, Almanya'dan. Size Almanya'da kepçe operatörü nasıl olunur diye bir videoyu ben size bir anlatmak istedim. Çünkü çok soran oluyor. Bazen cevap veremiyorum. Kusura bakmayın, zamanım olmadığı için. Almanya'da kepçe operatörü olmak için loader ve kepçe, önce Almanya'ya geldiğiniz zaman ilk olarak oturum izni almanız gerekiyor. Oturum izni aldıktan sonra okula gitmeniz gerekiyor. Almanca en az A ikiye kadar, eğer bu iş sektöründe çalışmak isteyenler için en az A iki seviyesine kadar olması lazım. En az yani. B bir de olabilir. B bir, B iki olduğu zaman daha iyi hatta sizin için. Ama dediğim gibi en az A iki olması lazım. Ve sonra Almanca öğrendiğiniz zaman A iki sertifikanızı aldığınız zaman sonra bir gidersiniz. En az bir B sınıfı ehliyetiniz olması lazım. Artı ve kepçe ehliyeti almanız gerekiyor. Çünkü kepçe ehliyetiniz de gerekiyor. Kepçe ehliyetisiz zaten kepçecilik yapamazsınız. Kepçe ehliyetisiz olmaz yani. Mecbur kepçe ehliyetiniz olması lazım. İkincisi, ikincisi sonra işte kepçe ehliyetinizi aldıktan sonra ve B sınıf ehliyetini aldıktan sonra Türkiye'de daha önce operatörlük yaptığınızsanız eğer, yani yeterince gelişmişseniz, yani yeterince tecrübe sahipseniz, ondan sonra işte firmalara başvuru yapabilirsiniz yani. Bir sürü firma Almanya'da gerçekten kepçeciliğe çok ihtiyaç var yani. Almanya'da iş çok yani kepçeci için. Yeter ki dediğim şeyleriniz, evraklarınız tam olduktan sonra sorun hiçbir zaman yaşamazsınız. En önemli şey Almanca bilmeniz, ehliyetleriniz olması. Ondan sonra her şey normaldir. Yani kolay. Çok iş var yani. Yeterince iş dolu bence. Yani bir şirketten çıkarsınız, bir şirkete girersiniz. İşte o şirketi yok beğenmedim dersiniz, başka şirkete gidersiniz. Öyle yani Almanya'da bir sürü iş var kepçeci olarak yani. Yeter ki siz isteyin ve çalışın. Ve devamlı gelen bir soru var bana. Almanya'da ne kadar maaş kepçeciler, ne kadar filan, yok duyduğuma göre on bin euro alıyormuşlar, yok beş bin euroymuş, yok. Öyle bir para yok yani kepçeci. Ben yıllarca beş yıldır bu iş sektöründeyim, kepçeciyim. Ben beş bin euro daha alamadım. Alamazsınız da. Böyle bir fiyat yok yani. beş bin euro kepçeci olarak hayatta burada. Tamam İsviçre filan olsa tamam orada beş bin euro alabilirsiniz, evet. Ama Almanya'da alacak fiyat en çok, en çok alacağınız fiyat kepçeci olarak Kepçeci olarak en çok alacağınız fiyat, yani o mesela burada evliyseniz ve bekarsanız değişiyor yani. Evli ve, ve bekar arasında değişiyor. Mesela deyin ki ben aylık, bir de brut maaş burada alıyorsun. Net maaş diye bir şey yok. Yani mesela aylık diyelim üç bin euro brut alıyorsan, bekarsanız bekar olarak alacağınız para iki bin eurodur net. Elinize geçecek para iki bin euro. üç bin eurodan brut, çünkü bunun vergisi var, sigortası var, her şeyi kesiliyor yani. Ee, emeklilik maaşınıza filan her şeyinize kesiliyor yani. Ondan sonra diyelim ki evlisiniz. Çoluğunuz çocuğunuz var. Evli ve bekar arasında iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz elli euro maksimum bir fark yani. Evliyseniz iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz euro. Yani aldığınız maaşa, brut maaşa göre değişiyor yani. Dediğim gibi. Mesela bekarsınız, Almanya'ya geldiniz, yenisiniz, üç bin euro brut maaşla çalışıyorsunuz. Ve burada gerçi normalde saat ücreti var. Almanya'da saat ücretiyle çalışılıyor. En az on beş eurodan diyelim başlayabilirsiniz işe. Almanya'da kepçecilik piyasası bazı on üçten de başlayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Diyelim ki ama epey bir yıl tecrübeniz var. Çalıştınız, ettiniz, kazandınız. Yani yirmi yirmi bir euro kadar saat ücretiniz de çıkabilir ondan sonra. Zaten bu fiyatı aldığınız zaman çok iyi bir para yani. Almanya'da yirmi euro saat ücretiyle çalışmak çok iyi bir para yani. İşte benden bu kadardı arkadaşlar. Elimden geldikçe size video yapmaya çalışırım. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Daha çok video çekmemi istiyorsanız, daha çok alakalı gereken bir sorunuz varsa bana sorabilirsiniz. İhtiyacı olan arkadaşlar bana lütfen soru sorsun. Bazı kişiler çok boş laf, laf yapıyor. Yani sinirim bozuluyor bu konuda. Lütfen sizden rica ediyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar bana yazsın. Elimden geldikçe cevap vermeye çalışırım. Benden bu kadar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.